Ayşe Hatun, Nigar Kalfa nerede? Bana bulsana.
Git kendin bul. Bana niye söylüyorsun?
Sen bir sultanla nasıl konuşuyorsun?
Ne sultanı? Seni kim sultan yaptı?
Ayşe, terbiyeli ol.
Yalan mı? Mütemadiyen itilip kakılan, ceza verilen, tokat yiyen sultan olur mu? Bu sarayda bir tane sultan var. O da Mahidevran Sultan. Asil ve güzel sultanımız.
Ayşe Hatun, sen nasıl konuşursun böyle? Karşında şehzade annesi var. Hürmetini eksik etmeyeceksin.
Nigar Kalfa ama bilmiyorsun.
Sus, cevap verme. Neler söylediğini duydum. Lafım sadece sana değil. Hatunlar hepinize diyorum. Nezaketini bozanı affetmem.
Gidelim Nigar Kalfa. Benimle gelin. Sağ ol Nigar Kalfa. Sen iyi insansın. Beni korudun.
Sizi korumak benim vazifem.
Sen sevmiyor musun beni? Vazife mi hepsi?
Hay Allah'ım. Tamam, seviyorum.
Bana neden kötü davranıyorlar? Mahidevran'a iyi, bana kötü. Saygı yok, sevgi yok. Neden?
Sen de kötü davranıyorsun. Bu işler karşılıklıdır Hürrem Hatun. Neden arıyordun beni?
Mektup yazacaktık. Hünkârı mektup bekler.
Katip belledin beni.
Ama ne olur yazalım. Hadi. Hı?
İyi tamam, yazalım. Ama bu son.
Canımın parçası sultanım. Günümü gece gibi kararttı. Ey hasret ateşi. Ah, ayrılık.
Nereden buluyorsun bu lafları?
Ben bulmuyorum. Aşk söyletiyor.
Maşallah.
Hayır ola. Niye geldin?
Sana gelmedim Hürrem Hatun. Mahidevran Sultanım Nigar Kalfa'yı çağırdı.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Gidemez buradan. Benimle işi var.
Hürrem Hatun gideyim. Mühim olabilir.
Gitmeyeceksin.
Ben geri gelirim. Bekle yazarız.
Huvellezî enzeles sekînete fî kulûbil mu'minîne liyezdâdû liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim ve lillâhi cunûdus semâvâti vel ard ve kânallâhu alîmen hakîmâ.
Şehzade geliyor.
Hadi hemen gelin. Hadi, hadi.
Ah, bismillah. Şehzade geliyor. Oğlum geliyor.
Kız olursa ne yapacaksın?
Oğlan, oğlan olacak.
Allah'ım hayırlara vesile olsun.
Amin.
Amin. Tez kurtulsun.
Amin.
Şehzademizin bahtı açık olsun.
Amin.
Gülnihal ölüyorum.
Yok yok iyi olacaksın. Şehzaden geliyor.
Yetişin.
Dayan Hürrem Hatun, dayan. Ebe kadın nerede kaldı? Hadi çabuk çabuk çabuk.
Temiz bezleri hazır edin. Bak geldiler, tamam. Tamam dur. Nefes nefes al Hürrem. Nefes.
Hadi kızlar sallanmayın. Sal bez getirin çabuk. Kızlar kapıyı kapatın, dışarıdan kimse girmesin.
Tamam. Tamam bitti. Bitti, az kaldı.
Oğlum kurtar beni.
Derin nefes al.
Hürrem Hatun bağırma.
Ikın.
Nefesin lazım sana.
Ikın.
Söylenenleri yap. Nefes al ver.
Anne!
Nefes, nefes.
Al, ısır. Hadi.
Doğdu mu şehzademiz?
Doğacak! Aa! Gelmiyor.
Gelecek Hürrem Hatun, orada kalacak hali yok ya.
İstemiyor.
Yola çıktı, geliyor şehzade.
Ikın çocuğa zarar gelmesin. Ha gayret son.
Tamam dayan. Hadi. Bitti, bitti, az kaldı, tamam.
Hadi.
Doğacak.
Hadi.
Oğlum doğacak değil mi?
Hadi.
Doğacak. He?
Tamam, tamam.
Hadi. Hadi. Hürrem. Hadi. Hadi son.
Bayılma Hürrem Hatun. Hadi bayılma, son hamle yapalım. Hadi, hadi, hadi. Ha gayret.
Dayan hadi. Dayan, bitti son hadi. Hürrem, aç gözünü. Hürrem.
Hürrem Hatun? Hürrem Hatun.
Hürrem iyi misin?
Oğlan mı?
Oğlum. Şehzadem nerede?
Mehmet burada, bak.
Çaldılar mı benden?
Hürrem çocuğu hazırlıyorlar. Ebe kadın götürdü, birazdan getirirler. Sen çok zor doğum yaptın.
Neden verdin onlara? Benim yanımda olmalı oğlum. Ben sana ne demiştim? Maria, aptallık ettin. Göreceğim oğlumu.
Sen yat. Söz ben getireceğim. Hı?
Beni şehzademden kimse ayıramaz.
Kız doğurdu sultanım, kızı oldu.
Allah'ım duydun feryadımı, şükürler olsun. Dağıt bunları cariyelere. Bize hayır duaları etsinler.
Nigar Kalfa, getirdin mi oğlumu? Ver bana. Oğlum, canım, aslan parçam benim. Şehzadem.
Hürrem Hatun, Allah bağışlasın. Nur topu gibi bir kız doğurdun.
Ne?
Ama çok güzel bir kız. Ay parçası gibi maşallah.
Olmaz. Olamaz. Bu benim çocuğum değil. Alın bunu. Oğlumu verin bana.
Hürrem, senin kızın o. Yapma günah.
Kaçırdınız oğlumu. Öldürdünüz şehzademi.
Olur mu öyle şey Hürrem Hatun? Aklını mı kaçırdın?
Bu sarayda her şey olur.
Maşallah, maşallah.
Sultanım, özür diliyorum. Erkek olmadı.
Allah'tan hayırlısı neyse o oldu. Ay parçası gibi yüzü. Doğum haberi geldiğinde şükrederek göğe baktım. Ayla güneşi yan yana gördüm. Bu ipek gibi kızımızın adını ben koyacağım. Mihrimah olsun adı. İsmi gibi güneşle ay beraber aydınlatsın geleceğini. Işığı eksik olmasın.
Hünkârım ne der?
Ne diyecek ki aslanım? Seferden ne vakit döner bilinmez. O gelene kadar isimsiz mi kalsın bu sabi? Alın bu Mihrimah Sultan'ı, verin annesine emzirsin.
Allah uzun ömür versin. Analı babalı büyüsün. Hürrem Hatun, bir arzun varsa söyle yapalım.
Yok. Ne yapabilirim? Kız doğdu. Herkes gitsin. Yalnız kalmak istiyorum. Kızı da götürün.
Ama Mihrimah aç. Meme versen, karnı doysa.
Süt anneye verin. O doyursun. Ben hünkârıma ne diyeceğim?
Mihrimah Sultan anasını özlemiş. Benim anam beni sevmedi mi diyor. Baksana şunun güzelliğine. Hadi. Siz ana kız baş başa kalın. Benim işim var.
Kızım benim. Annenden başka tutunacak kimse olmayacak. Canımdan bir parçasın sen. Ama ne yapalım? Bu sarayda erkek olmasan hayat yok kızım. Annen seni sevecek. Çok sevecek. Mihrimah. İnşallah baban da sever seni. Burnun anneme benziyor. Canım benim. Nigar göndermiş mi mektubumu? Sordun mu?
Çok oldu gideli diyor. Cevabı bile gelirmiş neredeyse.
Hı. İyi. O tabakta ne var?
Lokma. Yer misin? Cariyeler dağıtıyordu, ben de aldım.
Neden dağıttılar lokma?
Bilmem. Dağıtmışlar işte.
Ben biliyorum. O kadın dağıttı. Mahidevran yaptı. Ben kız doğurdum ya. At çabuk o tabağı at.
Bugün daha iyisin maşallah.
Hünkârımdan bir mektup gelse daha iyi olacağım.
Gelir gelir. Mektubu gelmezse kendi gelir.
Belki de geldi mektup. Mahidevran el koydu.
Hürrem Hatun, böyle şeylerle kafanı doldurma. Yazık.
Gözün aydın. Maşallah. Nur topu gibi bir şehzade doğurmuşsun. Ben erkek doğuracak. Yine erkek doğuracak. Hep erkek doğuracak. Böyle demiştin değil mi?
Hekim kadın bizi bekler. Gidelim.
Evet. Dedim. Daha çok şehzade doğuracağım. Ama sen bir kız bile doğurmayacaksın. Hünkârım sana dokunmayacak. Ölsen istemeyecek seni.
Bu lafını unutma Hürrem Hatun. Sana bunu yedireceğim.
Unutmam. Emriniz olur sultanım. Nigar Kalfa gidelim.